Bereketiyle, güzelliğiyle Ramazan ayını geride bıraktık. Bizler de BZD Haber olarak tüm İslam aleminin mübarek Ramazan bayramını tebrik ediyor, hayırlara vesile olmasını diliyoruz. Bugün neredeyiz? İstanbul Esenler'de bulunan Drijan Ağaçlıköy Derneği'nin ortaklaşa düzenlemiş olduğu bayramlaşma programındayız.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli büyüklerim, değerli küçüklerim, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her birinizin bayramını en içten dileklerimle kutlar, saygılar sunuyorum. Şimdi bayramlaşma programımızı açmak üzere, kelamların en güzeli olan Allah'ın kelamıyla açmak üzere Üzeyir Hocama mikrofonu veriyorum.
İnne fî halqis semâvâti vel ardi ve ihtilâfil leyli ven nehâr.
Şimdi bayramlaşma programımızın açılışını yapmak üzere Drejan Dernek Başkanımız Yasin Sevinçhan'ı mikrofona davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ama ba'd. Çok kıymetli büyüklerim, değerli kardeşlerim, saygıdeğer misafirlerimiz, çok kıymetli basın mensuplarımız, hepinizi saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlar. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepinizin üzerine olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Öncelikle bayramınızı tebrik eder, size ve ailenize, alemi İslam'a hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabında kurtuluş olan Ramazan-ı Şerif'i içerisinde tutmuş olduğunuz oruçlarınızı, kılmış olduğunuz teravih namazlarınızı ve hayır hasenatları Rabbim dergâh-ı izzetinde kabul eylesin.
Bayram ve Ramazan. Bayram mutluluk, huzur, barış, sevgi dolu ve sosyal çalışmanın etkili olduğu mübarek bir aydır. Ramazan-ı Şerif'i dün uğurladık ve bu yılki mevsimi de kapatmış olduk. Rabbim bu vesileyle öncelikle Ramazan'ımızı ve bayramı, öncelikle Gazze'de hayatını kaybeden, dünyanın dört bir yanında haksız yere katledilenlerin Rabbim gani gani rahmet eylesin. Bayramımızı birliğimize, beraberliğimize, ülkemizin birliğine vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Değerli büyüklerim, muhterem kardeşlerim, biz Adıyaman'ın köylerinde 20 milyonluk bir şehre geldik. Dolayısıyla şehirde her çeşit, her ırkta, her renkte 81 ilde insanın bulunduğu için insanımız da bu şehirde kayboldu. Bu dernek vesilesiyle Rabbimize ne kadar şükretsek az, en az da bir araya geliyoruz, taziyede bir araya geliyoruz, düğünde bir araya geliyoruz. İşte bugün de bir bayram vesilesiyle bir aradayız. Bu gençlerimizin özellikle buraya gelmesi çok huzur verici, mutluluk verici. Niye? Çünkü gençler de bizim kültürümüzü, geleneklerimizi, örf adetlerimizi öğrenmesi lazım. Yoksa bir unutulup gideriz. Onun için birbirimize bu şehirde sahip çıkmamız gerekiyor. Özellikle 15 yaş arası Adıyaman'ın Drejan Ağaçlı köyünde yetişen, köy terbiyesini alan, örf adetleriyle yetişen insanlarımız İstanbul'da doğan çocuklara, gençlere örnek olması gerekiyor. Bu tür yerlere getirmemiz gerekiyor ki bu birliğimiz, bu akrabalık devam etsin. Hepimizin bildiği üzere Ağaçlı köyü biliyorsunuz hepsi akrabadır neticede. O zaman hepimiz birbirimize sahip çıkmamız lazım. Biz Ramazan'da bir ekip, bir komisyon kurduk ama özellikle Üzeyir Hoca ile bir çalışma yaptık. Hakikaten İstanbul'da oturan çok sayıda yaklaşık 1500 ailenin içinde çok sıkıntılı insanlarımız var. Gerek aile içi, aile dışı, geçimsizlik, biliyorsun kiralar 25-30 lira. Onun için biz el atmasak, biz bunları gündeme getirmesek kim getirecek? Onun için bizlere çok görevler düşüyor. İşte devletimiz de bu derneği bize imkan olarak vermiş. Bu dernek adı altında faaliyetlerimizi yürütebiliriz.
Bundan dolayı biz 2 ay önce yaklaşık, tabii 3 ay önce Yukarı Merkez Camimizin imamı tayini çıkmıştı, gitmişti. Tekrar bir imam köye gelsin diye müftülükte dilekçemizi verdik, başvurduk. Çünkü Gerger'in birçok köyünde imam yok. Giden imam bir daha geri gelmiyor çünkü cemaat da az olduğu için. İmam tayini çıktı köye, bu sefer ev tadilat edilmesi gerekiyordu. Öncelikle dernek yönetim kurulu üyemizde iş insanlarımıza teşekkür ediyoruz. Bir gayretle yaklaşık 200 bin liraya mal olan cami evimizi tadilatını yaptık ve imamımız geldi. Şu anda evde oturuyor. Camide de bu Ramazan'da görevini yapıyor. Diğer bir konu, taziye evimizin önüne başvurmuştuk Sultan Gazi Belediyesi'ne. Onun ismine sondurma diyorlar. Yani musalla taşın üzerine nakliyeyle birlikte 300 bin lira değerinde bir malzeme gönderdik. O da yerine gitti, monta yapıldı. Çok güzel oldu. Öncelikle Sultan Gazi Belediye Başkanımıza burada da teşekkürlerimizi iletiyoruz. Diğer bir konu değerli arkadaşlar, köyümüzün vazgeçilmez, köyümüzün sembolü olan Adıyaman'ımızda, hatta Gerger'de böyle bir pınarın olmadığını, çok güzel bir pınarımız var. Deran Pınarı. Yazın yoğun bir şekilde onlara yerli turist diyelim, ziyaretçi akımına uğruyor. Ve bu pınarın üzerinde ziyaretçiler geldiği zaman tabii herkes onun değerine, aynı zamanda bizim büyüklerimiz eskide orada şehidin olduğunu, aynı zamanda bir ziyarettir orası. Gelip yani suya girmeleri, çınarın üzerine çıkmaları, orada kahve oyunlarını oynamaları falan. Biz bunlar olmasın diye buranın da bir sahipleri vardır, köy muhtarlığı var, derneğimiz var diye oraya da yine Sultan Gazi Belediyesi'nde 18 tane bank gönderdik. Allah razı olsun oradaki köy heyetimiz onları götürdü, yerleştirdi oraya ve ayaklarını da beton dökerek bir de bir talimat, bir tabela yazdık. Bu tabelada işte paylaştık onu da yukarıda Direjan Derneği ve buraya suya girmek, çınarın üzerine çıkmak, çınarın altında araç park etmek, ateş yapmak, kahve oyunlarını oynamak, sesli müzik çalmak vesaire bir 10 maddeli bir şey yaptık. Tabelamızı da oraya vurduk. Bunun ürünün de hem de şimdi Aldık. Mesela dün bayağı ziyaretçi gelmişti. Gerger'de hava güzel. İnsanlar da bayram nedeniyle köye gitti. İster istemez ziyaretlerde bulunuyorlar. Bayağı kalabalık aileler gelmişti. Teşekkür etmişler. Biz geçen sene geldik, oturacak yer yoktu. Şu anda bir nizam oturulmuş bir tabelayı da var, okuyor. İnsanlar o tabelayı görünce, işte o organizeye girince hem buranın sahibi var, burayla ilgilenenler var, bir düzen. Çünkü öyle biz boş verirsek 1000 yıllık çınar bize emanet edilen büyüklerimiz hiçbir dalını koparamamış. Şimdi biz onun altında ateş yakarsak, bir onun altında alkolü içki içersek bir bakmışsın ki kurumaya başladı. Sana emanet edilen o tarihi çınarımızı maalesef kaybetmiş oluruz. Çınar da gittiği zaman, orası çıplak olduğu zaman sadece suyu kalır. Bir müddet sonra bakarsın ki de suyu da kurudu. Onun için köyümüze sahip çıkalım. Köyümüz hakikaten güzel köyümüz. Her şeyiyle güzel. Diğer bir konu Devlet Orman İşleri, Müzeler Müdürlüğü bu tür tarihi ağaçları kayıt yapıyor, tescil yapıyor, bakımını yapıyor, korumaya alıyor. Biz de Allah razı olsun bizim yeğen Ramazan Oruç Bakanlık'ta çalışıyor Ankara'da. Biz kendisine ilettik. O güzel bir dilekçe hazırlattı. Biz o dilekçeyi köye gönderdim. Adıyaman'da Şehircilik Bakanlığı'na ve Orman İşletme Bakanlığı'na, Müzeler Müdürlüğü'ne dilekçelerimizi bayramdan sonra iletilecek ve Çınar söz verdiler. Gelip yaşını tespit edecekler. Kaç yaşında olduğunu. Sonra devlet arşivinde kayıt yapacaklar, korumaya alacaklar. Bakımını yapıyorlar senede bir. Mesela kuru dallarını kesiyorlar. Köküne bir koruma alıyorlar. Tarihi Çınar diye koruma altına alacaklar inşallah. Bunun da bayramdan sonra hemen gerçekleştirmiş olacağız. Taziyemizle ilgili ufak tefek eksikler var. İnşallah bununla da Faik Oğur kardeşimiz ilgilenecek. Hemen bayramdan sonra bu eksikleri de gidermiş olacağız. Şu anda birçok daha projemiz var, dilekçelerimiz var. İnşallah bayramdan sonra bir Ankara'ya gideceğiz. Ramazan Oruç yeğenimizle ilgili bakanları ziyaret edip o dilekçelerimizi de vereceğiz. Köyümüz çok güzel köydür. Allah'ın izniyle o projeler de gerçekleşirse Gerger'de 10 numaralı bir köy olacak. Çok güzel olacak. İleride belediyelik olacak. Yani siz diyeceksiniz ki ya bu kadar da mı olacak? Nasıl belediyeler olacak? Şimdi belli bir nüfusu oldu mu belediyelik oluyor. Niye olmasın? Hani diyorlar ya, ben böyle deyince bir çiçekle bahar gelmez. Bir çiçekle bahar gelmez ama her bahar bir çiçekle başlar. Bu sene anlattığın hayal ürünü.
Her alim, her projeci önce çizeceği projeyi hayal eder, sonra projeye döker, sonra da hayata geçirir. Allah'ın izniyle biz bunları hayal edeceğiz, hayalimizi projeye dökeceğiz ve bizim başka şeyimiz, gideceğimiz bir kapı yok. Dedelerimiz, dedemizin dedesi, onun dedesi o köyde yetişti. Gece rüyalarımızı hep o dağların başında görüyoruz. Bakın bir örnek daha vereyim. O dağların başında yetişen çocuklar, yırtık ayakkabıyla yetişen çocuklar, kıt kanat, her türlü çileye maruz kalan çocuklar bu İstanbul'a geldiler. Bugünkü İstanbul'daki iş insanlarımız, İstanbul'daki aktif siyaset yapanlar ve binalar, iş merkezleri o köyde yetişen çocukların emeğidir. Bakıyorsun burada doğan çocuklara, o çocuklarla dağlar kadar fark var. Onun için bizim köy çok önemlidir. Bir örnekle inşallah bitirmiş olacağım. Üzeyir Hocam da konuşacak. Konuşmak isteyen konuşabilir. Bir cemaatin hocası, talebeleri var. Talebenin biri bir gece rüya görür, hocasının, kendi şeyhinin cehennemlik olduğunu görüyor sürekli. Sonra hocasına bu konuyu açıyor. Hocam diyor, ben böyle görüyorum. O hocası da diyor ki, oğlum ben de biliyorum cehennemlik olduğumuzu da. Ama Allah'ın kapısının dışında da bekleyecek bir kapı yok. Affedecek odur. Biz de bu bir örnek. Biz dünyanın neresine gidersek gidelim, hangi İstanbul'un ilçesinde oturursak oturalım, bizim tek geleceğimiz kapı Delican Ağaçlı Köyü'dür. Neden? Çünkü her zaman söylüyorum, akrabalık, köylülük markette satılmıyor ki. Allah bizi bu köyde Kürt bir annede, Kürt bir babada ve Müslüman bir ailede dünyaya getirdi. Biz bu köylülerimize imtihana çekileceğiz. Başka yok. Ya birisi şöyle, birisi böyle. Hepsi bizim insanımız. İkna ederek, güzel anlatarak, istişare yaparak varılamayacak hiçbir şey yoktur inşallah. Onun için biz köyümüze sahip çıkacağız, insanımıza sahip çıkacağız. Sahip çıktığı zaman güç alacaksın. Güç aldığı zaman Gazze'ye de sahip çıkacaksın. Müslümanlara da sahip çıkacaksın. Rabbim çünkü insanı başıboş yaratmamıştır. Dünyada 8 milyar insan var. Bu 8 milyar insanın 2 milyarı Müslüman iman etmiş. Geri kalan 6 milyarı iman etmemiş. İneğe tapan, ateşe tapan, güneşe tapan, Mecusi, Yahudi, Hristiyan, putperest. Peki bu İslam dini de yeryüzüne bütün kainata inmiş, bütün insanlara inmiş. Başka da peygamber gelmeyeceğine göre peki ineğe tapana kim dini tebliğ edecek?
Biz Müslümanlar tebliğ edecek. Onun için onlara tebliğe gitmeden önce kendimize sahip çıkacağız. Önce ailemize, köylümüze, şehrimize ve Türkiye'mize açılacaksın, açılacaksın. Ondan sonra onları kurtuluşa gideceksin. Çünkü bir Müslümanın görevi çok büyüktür değerli arkadaşlar. Çok büyük. Bir hadis-i şerifte buyuruyor ki Allah Resulü, Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsanız misafirinize ikram ediniz. Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsanız silahi rahima, akraba ziyaretine, akraba ile irtibatı kesmeyiniz. Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsanız toplumda ve her yerde ya doğruları konuşun ya da susunuz. Rabbim doğruları konuşmayı cümlemize nasip eylesin. Rabbim bu köyde ahirete göç etmiş bütün ölmüşlerimize, geçmişlerimize rahmet eylesin. Bu derneğe emeği geçen, köydeki taziye evimize emeği geçen bütün büyüklerimize, iş insanlarımıza teşekkür ediyor. Ölmüşlerine rahmet eylesin inşallah. Bu süre zarfında başkanlığı yaptığım bu dernekte bir eksiklik, bir acziyetlik varsa bu bana aittir. Bir başarı varsa bu Ağaçlı köyüne aittir. Öncelikle iş insanlarımıza, hakikaten üyelerimize, büyüklerimize sonsuz teşekkür ediyorum. Sonsuz teşekkür ediyorum. Niye? Çok mert insanlarımız var. Çok hayırsever insanlarımız var. Onun için insanımızla yapamayacağımız bir iş yoktur. Allah hepsinde razı olsun. Hoş geldin. Aramızda Esenler Dernekler Federasyonu Başkanımız Üzeyir Oruç geldi. Hoş geldiniz abi. Şimdi sizden önce telefon açtı Hüseyin Başkan. Adıyaman Dernekler Federasyonu Başkanımız ve derneğimizde yönetim kurulu üyemiz Hüseyin Sevinçtekin ailesiyle birlikte Umre'de. Orada telefon açarak bütün cemaate selamlarını iletti, bayramlarınızı tebrik ediyor. Biz de kendisine dua etmenizi ve Allah kabul etsin dileklerimizi ilettik. Rabbim öncelikle bayramınızı tekrar tebrik ediyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Ayaklarınıza sağlık. Allah'a emanet olun. Saygı ve saygılarımı sunuyorum. Allah razı olsun.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, büyük bir ayın iklimi içinden çıktık. Ramazan bayramına kavuştuk. Bu bayrama kavuşturan Rabbimize sonsuz hamd ve senalar olsun. Rabbim bu Ramazan ayın iklimi içinden yaptığımız hayır hasenatlarımızı, namazlarımızı, teravihlerimizi dergâh-ı izzetine kabul-u karin eylesin. Rabbim bu ayda yaptığımız tahsilatlarımızı, yaptığımız emeklerimizi, verdiğimiz görevlerimizi Rabbim bundan aydan sonra da iyi yapmayı bizlere nasip eylesin.
Selamun Aleyküm. Saygıdeğer başkanım, saygıdeğer akrabalarım, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bayramınız mübarek olsun. Rabbim birlik ve beraberliğimizi daim eylesin. Hepinize teşekkür ederim. Saygıyla selamlıyorum.
Cümleten merhabalar, hayırlı bayramlar olsun. Bu mübarek Ramazan bayramı bütün İslam alemine hayır uğur getirsin inşallah. Biz Drejan Derneği olarak bayramın birinci günü saat 12 ile 1 arası burada bayramlaşma programı gerçekleştiriyoruz. Normalde sivil toplum kuruluşları bayramın ikinci, üçüncü günü bayramlaşma kutlaması gerçekleştiriyor. Biz işte bayram 3 gün olmasından dolayı biz birinci günü bu kararı aldık. İkinci, üçüncü gün kendi ziyaretlerini bizim Drejan aşireti olarak kendi akraba ziyaretlerimizi rahat yapabilelim diye bayramın birinci günü inşallah saat 12 ile 1 arası gerçekleştireceğiz. Buradan tüm herkesin bayramını tekrardan kutlar, herkese hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Evveli rahmet, ortası mağfiret olan Ramazan ayını bitirdik. En sonunda bayrama kavuştuk. Rabbim bizi bu günlere kavuşturana hamdü ve senalar olsun. Rabbim bayramımızı mübarek eylesin. Rabbim bu bayramda bütün kardeşlerimizi, bütün Müslümanlar Bayramını tebrik ediyor. Rabbim nice bayramları göstermeyi nasip eylesin. Bayram sevinçtir. Bayram beraberliktir. Rabbim inşallah bu bayramda, bu oruçta biz kazandıklarımızı önemli olan bayramdan sonra heba etmemek lazımdır. Çünkü bu bayramda güzel bir kazanımlar oldu. Bu kazanımları bir andan heba etmemek lazım. Bayramdan sonra her şey bitti diyerek galayana gelmemiz lazım Müslüman olarak. O verdiğimiz emeği boşa getirmemek için elimizde geldiği kadar var gücümüzle çalışmamız lazımdır. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis şöyle buyuruyor. Kim ki Ramazan-ı Şerif oruç tutarsa, akabından da 6 gün Şevval'da tutarsa senenin tamamını oruç tutmuş gibi sevap alır. Rabbim o günlerde tutmayı bize nasip eylesin. Şu anda bayram bir sevinçtir. Bayramlaşıyoruz. Buraya geldik ama içimiz kan ağlıyor. Özellikle Filistin'de, Gazze'deki kardeşlerimiz hunharca katlediliyor. O Yahudi, İsrail ve onun destekçileri çoluk, çocuk, kadın demeden hepsini öldürüyor. Rabbim bir an evvel o kardeşlerimize de yardım eylesin. Rabbim bu bayramı İsrail, Filistin'in kardeşlerimizin kurtuluşuna vesile eylesin. Ben burada bütün köylerimizin bayramını tebrik ediyor. Ve bu bayramın huzur, sükunet içinden geçirmesini Yüce Rabbimden niyaz ediyor. Hepinize sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Siz de fırsatı bize verdiği için size de teşekkür ediyorum.
Evet, yanımızda Drejan Ağaçlı Köyü Dernek Başkanı Sayın Yasin Sevinçhan yanımıza. Başkanım, tebrik ediyorum. Hayırlı bayramlar diliyoruz. Yoğun bir katılım gerçekleşiyor. Neler söylemek isterdiniz?
Öncelikle başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabında kurtuluş olan Ramazan-ı Şerif'i, bütün ümmetin Ramazan'ı kılmış olduğu teravihleri, hayır hasenatları dergâh izzetinde kabul eylesin inşallah. Başta Drejan aşiretinin, köyümüzün, köylülerimizin, Adıyaman'ımızın ve ülkemizin Ramazan bayramını tebrik ediyor. Ailelerine ve tüm İslam alemine hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Evet, bir bayram, bir Ramazan bayramındayız. Bayram sevincindeyiz ama öbür tarafta da Gazze'de de içimiz kan ağlıyor. Rabbim bir an önce Gazze'nin, Filistin'in ve Müslüman dünyasının özgürlüğü için ve şehitlerimize Rabbim Allah'tan rahmet diliyor. Ülkemizin birliği, beraberliği, memleketimizin birliği, beraberliğimizi, köyümüzün birliği, beraberliği inşallah bu bayram vesile olur.
Siz de hoş geldiniz. Bugün buraya bayramlaşmaya gelen tüm büyüklerimize, tüm kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. Bayram bir sevinçtir. Aslında bir kaynaşmadır. Ramazan ile bayramla beraber çok büyük bir Müslümanlar için bir fırsattır. Hem bir araya gelmek hem ibadet noktasında Rabbim birlik beraberliğimizi bozmasın. Tüm ülkemizin, tüm ümmetin, tüm Adıyamanları, Diricanları bayramını tebrik ediyor. Hayırları vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Sizlere teşekkür ediyorum.